Bakın, mantarı hafife alıyoruz. Pazarda görüyoruz, tezgahta duruyor diye sıradan zannediyoruz. Büyük hata. Mantar doğanın laboratuvar gibi çalıştığı besinlerden biridir. Mantar düşük kalorilidir ama içi doludur. Lif var, protein var, B vitaminleri var, selenyum var. Yani yediğinizde vücuda yük bindirmez, aksine destek olur. Hele günümüzde her şey kalorili, her şey işlenmişken mantar adeta nefes aldırır. Bir de işin görünmeyen tarafı var. Mantarda bağışıklık sistemini uyaran maddeler bulunur. Vücudun savunmasını diri tutar, iltihapla mücadeleye katkı sağlar. Antioksidan etkisi vardır. Bu ne demek? Hücre yaşlanmasını yavaşlatmaya yardımcı olur demek. Kalp, damar sağlığı açısından da akıllıdır mantar. Kolesterol yükü yok, yağ oranı çok düşüktür. Eti eksik sananlara söylüyorum. Mantar doğru pişirilirse gayet de doyurur. Ama altını çizeyim. Mantar mucize, ilaç değildir. Yedim, bütün hastalıklar bitti. Öyle bir dünya yok. Ama düzenli ve bilinçli tüketilirse vücudun işini kolaylaştırır. Bağışıklığı destekler, metabolizmayı yormaz, bağırsaklara katkı sağlar. Bir uyarıyı da mutlaka yapayım. Doğadan mantar toplayayım, kafama göre yiyeyim olmaz. Zehirli mantar şakaya gelmez, güvenilir yerden alınır, bilinen türler tüketilir. Özetle şunu söylüyorum, sofrada mantara yer açın, haftada birkaç gün olsa bile, etin yanında, sebzenin yanında, bazen yerine. Doğru beslenme büyük işler başarmanın temelidir. Mantar da bu işin sessiz ama güçlü destekçilerinden biridir.